Hepinize ne yapacağız? Ne yapacağız? Hiç ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar böyle oynuyorsunuz. Like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Şöyle. Karakter kim? Bence şey. Neydi? Granny. Ha. Aynen Granny. Bak bak bak. Yaşlı teyzeye bak. Teyzelerin teyzesi. Bunun yüzü yok la. Teyzenin yüzü yok. Teyze, teyze. Seni gidi teyze. Teyze, teyze. Teyze. Teyze korkuyorum da. Gelsene teyze ya. Niye kaçıyorsun? Teyze! Ana! Teyze! Ay çok komik. Teyze. Ya hayır ya. Ya çok korktum ya. Çok korktum. Granny gelmiyor ya. Güzel, güzel. <laughs> Hayır ya. Ya abi olmaz ya. Tamam arkadaşlar. Cıvıtmaya gerek yok aga. Adam olsak yeter. Şimdi onun boğazına sıkı sıkı veririm. Oha! Yapma! Yapma Allah senin belanı. Bir de hiç ölmeyeceğiz dedik ha. Tamam bu sefer hiç ölmeyeceğiz. Hiç ölmeyeceğiz bu sefer. Adamız Allah'ın adamı. Tamam mı? Ölmek yok. Bam bam bam. Yani. Hayır ya, bir de bam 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 diyoruz. Ben bu videonun başlığını ölmek yok diye koyacağım. Adam olun ya. Ya yürü git. Ya. Adam. Ya bile bile mi yapıyoruz ya? Başlı.
Durmadan öldüm. Yazacağım. Durmadan Shadow. Biliyorum Shadow herhalde o kadar tehlikeli değil. Shadow tehlikelidir arkadaşlar. Shadow manyaktır arkadaşlar. Arkamdan gelmiş şerefsiz ya. Yemin ediyorum ki ya. Ya öbür günlerin başlığını bari şey koysaydım. Ölmek yok diyoruz. 1000 kere öldük. 1000 kere. Allah Allah. Ya ben senin gibi şerefsiz görmedim ya. Ya yürü git ya. Of. Tamam ölmüyoruz. Ölmüyoruz. Bundan itibaren ölmüyoruz. Adamsak ölmüyoruz lan. Adamsak. Yeter abi, bu neymiş ya? Sıkıldım. Şunları niye gösteriyorsunuz? Niye bunu gösteriyorsunuz? Çıldıracağım. Yüzümdeki ifadeyi anladınız. O montaj değil arkadaşlar. Kamera kendisi bozuk. Allah'ın belası ya. 2 saattir bağırıyorum, çağırıyorum. Bir de başlı. Başlı abi. Ölmek yok koyacaktım. Başlık ne biliyor musunuz mu? Başlık durmadan öldüm. Evet abi, vallahi koyacağım bak. Bu ne abi ya? Ölmeyeceğim koydum. Bir gün bu oyunda ölmeyeyim ya. Bu neymiş abi ya? Bu montaj ne? Senin gibi kameranın. Allah Allah, ne biçim kameraymış ya. Allah Allah. Yok yok, korona yok bende. Korona yok bende. Yok, sadece hapşurasım geldi. Tıkandı boğazım. İyi. Bir şey kaçtı, tükürük kaçtı. Slide de. Girme lan şerefsiz. Ne yapıyorsun lan şeref? İşte bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dakika, ben şu, ne kadar oldu kayıt? 5 dakika olmuş. Daha çok var. Bakın abi. Al adamı içeri, al adamı içeri. Al, al. Girsene, o kadar açtık açtık. Allah Allah. Karadenizli gibi konuşuyorum. Uşağım. Ay. Bu videoda çok eğleniyorum. Nedense. Sen onu mu giydin? Ben bunu giyiyorum.
Kanka bak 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 bak. Skinime bak, skinime. Adam ol, adam. Adanalıyız Allah'ın adamı ilk. Gel gel gel. Atlıyorum. Bir dakika, kapatmayın, ben çıkacağım. Lan. Hadi oğlum bir ya. Sinir oldum. Niye kapatıyorsun? Niye?
10 milyon para
Niye kapatıyorsun?
10 milyon 10 milyon. Pamuk bakma.
Kapatma oğlum, çıkacağım, yukarı çıkacağım.
Ya ben 10 milyon pamuk dedi. Pamuk 10 milyon ispitoz İspitoz tekel baydan aldım pamuğu şeyden aldım.
Üf, yürü git ya. Yürü git abi, yemin ediyorum döveceğim. Ha, ben çıkıyorum, hadi görüşürüz. Gidiyoruz. Güzel şimdi. Benim skinim üstümde duruyormuş tamam. Giymeye gerek yok. Şimdi şu Shadow'a bir bakalım. Shadow neredesin? Shadow. Nerede lan bu Shadow? Ya şunların çıkmasını hiç sevmiyorum. Yüzümü hiç sevmiyorum. Kamerayı kapatayım. Yok ya, onunla uğraşamayacağım. Koş koş koş. Şuraya çıkalım, Angus olalım. Ya öldürün beni bir. Benim kaç param var lan bu oyunda?
Kaç dolar yerine göre geri kalanı
Nerede?
tanelerin
Acaba yeni karakterleri merak. Hadi açın lan.
ben bilmiyorum 5 lira para verdim. Param 150 lira.
Kapıyı açın. Oğlum kapıyı açsanıza. SCP 096.
Bizim aldım, eskisini aldım. Saat aldım. 1 lira.
Hadi bakalım. Şuradan hemen. Impostor oldum. Impostor oldum. Hadi gidelim şimdi. Şuradan bir atlayalım. He. İnşallah. Şu bir 0.96'yı görelim. Okey. Bu arada benim saçım bu tarafa doğru. Şu tarafa doğru değil, bakın. Ben bu tarafa. Böyle yaptığımı gözüküyor, gördünüz mü? Şimdi bu taraf. Kamera ters gösteriyor. Ben de geçeyim, çekeyim. Imposterım, imposterım. Çekilin ulan.
56 56.
Bunların yerinde de
Aga ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun baba?
He?
He bak o yakıştı bak. O yakışmadı.
9 defa gitti.
O yakışmadı. Bu yakıştı bu. Bunu giy. Ben giyemiyorum. İttirme boşu boşuna. Ben onu giyemiyorum. Çünkü ben Among Us'um. Imposter'um. Dur lan. Dur önümüzü göremiyoruz yemin ederim. Atlayın. Ova tam üstüne. Açacağız. Ben kamerayı kapatacağım ya. Kapa lan kamerayı. Kapa lan kamerayı. Kapa.